Merhaba, ben Orkun. Bugün de MuseScore programının arayüzünden şöyle genel olarak bahsedeceğim. Programımız ilk açıldığında bunu göreceksiniz. Karşınızda başlangıç, partisyon ve yayınla adında üç tane sekme görülecek. Başlangıç işte partisyonlar. Burada aç, yeni partisyon açabileceğiniz bir düğme ve daha önceden açılmış olanlar, yani geçen günlerde açmış olduklarınızı burada göreceksiniz. Çevrimiçi partisyonların bölümünde de MuseScore nokta com sitesinde hesap açtıysanız orada ve oraya attığınız e, notalarınızı görebilirsiniz. Oradan tıklayarak indirebilir ve onları açabilirsiniz. Eklentiler var. Bunlardan daha sonra bahsedeceğim. İsterseniz buradan eklentileri tıklayarak pasif olan eklentileri etkinleştirebilir ya da etkin olanları etkisizleştirebilirsiniz. MuseSound bölümü var. MuseSound'da da daha önceden bahsettiğim, burada hazır bedava çok kaliteli sesler var Muse grubunun verdiği. Onları nasıl kuracağınızı anlatıyor. Direkt web sitesine linkler var. Öğrenin bölümüne geleyim. Orada da MuseScore grubunun yaptığı, geliştiricilerin hazırladığı videolar var. Ne yazık ki bunlar İngilizce. Buradan da bazı şeyleri, güzel şeyleri öğrenebilirsiniz. Ee, genel olarak anlatıyorlar. Sınıflar bölümünde de <clears throat> gene bir MuseScore geliştiricisi olan Mark Sabatella'nın MuseScore'da ustalaşmaya diye bir sitesi var. Oraya tıklayarak sizi oraya göndereceği bir web sitesi var. Bu ücretli. Partisyonlar bölümüne gelelim. Buradan yeni partisyon açabilirsiniz. Gelelim şimdi şu üstteki ikinci sekmeye, partisyonlara geldik. Partisyonları açtığımız zaman programımız biliyorsunuz nota girişi yaptığımız bölüme geldi. Geçen gün açtığım Merhaba Dünya'yı açtım ben burada. Sol tarafta bakınız paletler, yerleşim ve özellikler bölümü var. Notamızı yazdığımız yer var. En üstte bir e, menü çubuğu var ve altında da nota girişimizi yapmamızı sağlayan bir çubuk var. Bunların hepsi taşınabilir çubuklar arkadaşlar. Sağ üstte de oynatma paneli. Şurada iki tane düğme, bölümler ve karıştırıcı açıyor. Şimdi hemen hızlıca bakalım ne yapıyor bunlar. Ee, sol tarafta paletler var. Notalarımızda kullandığımız pek çok şey burada arkadaşlar var. Mesela işte de aç klas. Mesela değiştirmek istediğiniz bir şeyi nasıl yaparsanız tutar taşıyıp gelip buraya bırakırsanız hemen buraya bir fa anahtarı ekleyebilirsiniz. Tut taşı bırak ya da çift tıkla da işe yarar. Mesela sol notasını seçtiniz ve buraya tıkladım. Hemen oraya do anahtarını attı. Ayarları nasıl yapacağını sonra öğrenirsiniz. <clears throat> İşte hız göstergesi. Bu sol notasından itibaren iki buçuk nota seksen metronom olsun. Çift tıkladım geldi. Ya da tut taşı bırakarak da direkt yapabilirsiniz. Yani şuraya buradan itibaren largo olacak gibi.
Paletler bu şekilde kullanılıyor. Burada pek çok şey var, göreceksiniz. Yerleşimde şu anda belli olmuyor ama böyle çok partili notalarda burada istediğiniz şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Ya da mesela buradan ekle diyelim, yeni çalgı eklemek istiyorsunuz. Hemen flüt ekleyelim. Bakınız, yapamadım mı? Yeni çalgı, flütü seçtim, çift tıkladım ve tamam dedim. Evet, flüt partisi de geldi. Flütü isterseniz yukarıya çıkartmak istiyorum diyebilirsiniz. Gibi. Ya da buradan işte piyano, evet piyano ama anahtarı yok. Ne ekleyeceğiz mesela buna? İşte dizek ekle, fa açıkçası bakınız tam bir piyano haline geldi. İstemediğiniz partiyi kapatıp gizleyebilirsiniz. Ee, ya da piyanoyu ben üstte, flütü altta istiyorum diyebilirsiniz. Fark etmez. Daha sonra şurada anlatacağım pek çok özellik var. Özellikler sekmesinde neler var? Neye tıklarsanız onunla ilgili özellikler gelecektir. İşte metronom simgesine tıkladım. Onun özellikleri nasıl ayarlanır işte gibi. Başlığa tıkladım. Onunla ilgili işte gibi gibi gibi. Daha sonra bahsedeceğim. Bir ölçüye tıklarsanız, boş bir ölçüye tıkladınız, bir notaya tıkladınız, susa tıkladınız. Artık o size kalmış. Bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Ben özellikleri mesela sağ tarafta kullanmayı seviyorum. Bakınız, ya da isterseniz böyle ayrılabilirdi. Böyle getirip bırakayım. Orada böyle ya da buraya getirdim. Sağ tarafta tuttum, bıraktım. Bir şeyin ayarını bozdunuz diyelim ki, kaldırdınız, diyelim ki kapattığınız özellikleri hemen görünüm menüsünden programın özellikleri açabilirsiniz. Kısa yolda F sekizmiş. Bakın gene yerine geldi. Ben buraya, buraya çektim. Üstte programlarımızda kullandığımız nota girişleri var. Bunu da böyle istemiyorum, ben böyle istiyorum diyebilirsiniz. Size kalmış. Bakın. Biraz zor, evet, şöyle yaptım. Diyelim ki burası gibi. Ama burası güzel. Evet. Oynatma çubuğu da bu şekilde. Bakın gelin buraya bırakın. Eski yerine geldi. Ondan sonra başka neler var? Bölümler diye bir penceremiz var. Bakın burada flüt ve piyano için bölümler var. Şimdi mesela hepsini açtırdım. Bakınız ana partisyon burada. Burada da tek tek partiler var. Yani bölümler var. Kapatalım. Karıştırıcı mikserimiz geliyor buradan. Sonra başka neler var? Bir ölçüye mesela sağ tıklayalım. Ölçü özelliklerine gelelim. Ölçü özelliklerine bakınız burada neler. Bu sadece bu ölçüyü dikine hepsini seçti. Görünür olsun mu? Uygula mesela. Notalar sapsız olsun mu? Gibi. Tabii şu, şu anda bunda olmaz da aşağıdakinde olur. Yani şu mesela yani piyanonun sol anahtarında uyguladığım bakın görünür oldu. Ya da işte sapsız olsun gibi.
Ya da bakınız birinci ölçü eksik ölçü olsun. İşte o da buradan yapılıyor. Görünen de dört dörtlük ama gerçekte bir dörtlük gibi oldu. Kontrol Z ile geri alayım ya da bakınız şurada hemen geri al özellikleri var. Kısa yolda Z, Kontrol Z'ymiş. Tıkladım. Son yaptığım işlemleri geri aldım. Nota giriş bölümü var. Ondan sonra başka ne dedik? Ha, sağ tıklayalım tekrar ölçüye. Dizek bölüm özelliklerine gelelim bu sefer de. Bu da dizeyin özellikleri arkadaşlar. Gelişmiş biçim özellikleri diye bir bölüm var. Burada işte çizgi sayısı vesaire, çizgilerin notalı birbirine olan uzaklıkları, spatium deniyor buna. Müzikte bir birim. Çalgı değiştirebilirsiniz isterseniz. Burada hemen flüt değil de obua olsun derseniz uygula ve obua oldu. İsmini buradan, buradan kısa adını buradan değiştirebilirsiniz. Çalgının daha sonra buradan bahsedeceğim ne olduğunu. Tamam dedim, geçtim. Diğer çalgıya geçmek için alttaki aşağı yukarı ok tuşlarını kullanabilirsiniz. Mesela bir kere tıkladım. Şimdi piyanonun sol anahtarı olan üst dizeyindeyim. Piyanonun alt dizeyindeyim gibi. Bu şekilde. Notlarıma bir bakayım. Başka neler anlatacaktım size. Evet, bir de menü çubuğu var. Menü çubuğunda da dosya menüsünde işte kaydet, farklı kaydet gibi ya da MuseScore'da yayınla, P D F olarak dışarı aktar, içeri aktarlar var. Düzenin içerisinde kes, kopyala, yapıştır standart ayarlar var. Bir de güzel olarak mesela kopyaladığınız şeyin süresini yarı olan süresini yapıştır ya da iki katını yapıştır gibi seçenekler var. Görünümde programın görünümüyle ilgili seçenekler var. Bir şeyi kaybolduğu zaman buradan yapabilir ya da varsayılan yerleşimi geri yükle diyerek her şeyi programın ilk kurulduğu ana getirebilirsiniz. Bir şeyde şaşırdığınız, bir şeyleri bozduğunuzu düşündüğünüz zaman. Eklenin menüsü var. Eklenin içerisinde standart notalar ekle, aralıklar, düzensiz gruplar gibi. Bunun aynısı e, menü çubuğunda da burada artı harfine tıklayarak var arkadaşlar. Biçimlendirme. Biçimlendirme. E, burada çok bilgi var. Bunu daha sonra anlatacağım. Burada da yazdığımız partisyonumuzla ilgili pek çok şeyin ayarını buradan bir kereliğine yapabilirsiniz. Bakın. Her şey burada çok fazla ayar var. Sonra nasıl yapacağını anlatacağım. Ee, bütün bir şeyleri değiştirdiğiniz hoşunuza gitmedi. Bütün partisyonu varsayılan düzenine ayarla diyerek her şeyi eski haline getirebilirsiniz. Şekilleri, konumları sıfırla. Hazır böyle güzel özellikler var. Kendinize özel bir biçim yapabilir. Bu biçimi bütün partisyonlarınızı uygulamak için ilk önce bu biçimi kaydedebilir. Sonra da o biçimi diğer bütün partisyonlara uygulayabilirsiniz.
Bir penceremiz daha var. Burada da sayfa ayarları var. Sayfa ayarlarında da işte özel bir şey yazıyorsunuz diyelim ki. Mesela bir formatınız ya da bir şeyiniz var. İşte e, kağıdınızın boyutu yatay mı dikey mi olacağı, dizekler arası boşluk bir nokta yedi yüz elli milimetre, inç mi milimetre mi, işte tek sayılı sayfaların üst sağ sol alt boşluğu ya da çift sayılı sayfaların boşluğu. İlk sayfa numarası ne olacak? Mesela pek çok eser yazdınız ama birincisi, birinci eser, hani eser dört sayfa, ikinci eseriniz beşten başlamalıysa diyelim ki buradan bunu işte dört beş olarak ayarla kaydederseniz sayfanın altına sayfa numarasını bir değil beş yazacaktır. Evet, tüm ayarları sıfırla düğmesi de gene burada bir şeyi bozduğunuzu düşünüyorsanız sayfa ayarlarını buradan değiştirebilirsiniz. Araçlar menüsünde burada transpoze var. Daha sonra anlatacağım. Eklentiler bölümünde az önce gösterdiğim eklentiler bölümü var. Eklentileri yönet deyince yine buraya gidecektir. Partisyona gelelim. Ve buradan da yardım menüsüne ulaşabilirsiniz. Güncelleştirmeleri kontrol edebilir. Bu program otomatikman kendisi yapacaktır. Bir şeye bulamadığınızı düşündüğünüz zaman çevrimiçi el kitabına internete bağlanarak bağlanabilirsiniz. Yalnız ne yazık ki şu anda İngilizce. Ee, hiçbir şey olmadı diyelim. Çok şeye karıştırdınız. Fabrika ayarlarına dön diyerekten ve burada bütün her şeyi fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Notalarınız silinmez ama bütün yaptığınız, size kendi yaptığınız özelleştirmelerin hepsi sıfırlanacaktır. Başka ne vardı? Başlangıç sekmesinden bahsettik, partisyondan bahsettik ve yayınla sekmesi. Bu yayınla sekmesi de arkadaşlar işte yaptığınız notayı en son halini görüyorsunuz ve bunu MuseScore'da yayınla dediğiniz zaman bakınız bir pencere gelecek. Halka açık mı, listelenmiş mi? Daha sonra anlatacağım. Audio nokta com'da paylaşabilirsiniz. Ses olarak paylaşıyor ya da bunu dışa aktar dediğiniz zaman daha önce gördüğümüz dışa aktar penceresi burada da çıkacaktır. Ha, tabii ki bir de yazdır düğmemiz var. Evet. Şöyle notlarıma bakayım. Evet. Bu videomuz da burada bitti. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.